Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün videoya bu canlarımla giriş yapayım dedim. Az önce onları şöyle ufak ufak besliyordum arkadaşlar. Bana öyle bir huzur veriyor ki bunlar. Size yemin ediyorum anlatamam ya. Böyle bir şey yok ya. Şunların güzelliğine bak. Şu kümesin üstünü bir çeksene şuraya. Gel buradan çek gel. Aslanlarım benim be. Vay! Allah'ınıza kurban sizin ya. Vay vay vay, şunların güzelliğine bir bak. Aslanlarım benim. Anadolu'nun öz evladı bunlar. Öz. Hadi bakayım bu uçun bakayım. Hadi bakayım bu uçun bakayım. Bak. Hepsini böyle bir kucaklayasım geliyor. Hepsini. Vay! Allah'ınıza kurban sizin be. Bunlar insana nasıl huzur vermesin arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Şunların güzelliğine bir bak ya. Vay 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 vay. Aslanlarım benim. Gel bakalım şunları bir yemleyelim. Bugün arkadaşlar konumuz Pitbull Reyna vs Anadolu'nun has evladı, Anadolu'nun öz evladı Asya. Bugün Reyna ile Asya'yı bir arada çıkıp onları karşılaştıracağım. Tamam mı? Efsane aksiyonlu bir video bizi bekliyor. Bakalım nasıl olacak, tam gözüme kestiremiyorum. Çünkü biliyorsunuz hem Reyna çok sert hem de Asya çok sert. Büyük ihtimalle anlaşamayacaklar ama gene de bir deneyeceğim bakalım. Belki bir ihtimal. İkisinin de böyle çok yan yana yakışacağını düşünüyorum. O yüzden de bugün dedim onları karşılaştırayım. Sizler de o sırada beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup videomu atarsanız çok sevinirim. Gel şu yemleri bir göster yemleri. Bak arkadaşlar bak. Bugün kanatlılarımıza özel bir karışım. Tayfun Demirci Special for Men 10 numara bir karışım yaptım. Bunun içinde ne var? Zaten her gün yaptım bir şey de yani. Mısır, buğday, bir de arpa. Arpa değil pardon, yulaf. Bunların hepsini karıştırıyorum. Bunlara veriyorum. Bak şöyle yaklaşık olarak bu size bir şey diyeyim mi? 10 kiloyu geçik arkadaşlar. 10 kiloyu geçik. Gelin bakalım aslanlarım benim. Bak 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 bak. Şunların tipine bak. Acıktınız mı siz bakayım? Kim acıktı? Kim acıktı? Elimde yese elimi yarar mı ki bu? Elimi yarar mısın elimi? Dur elimde yemeyin. Çok güvenemedim size. Bak aslanlarım benim be. Şunun güzelliğine bir bak. Allah seni ne haber? Hele ne haber? Canım benim ne haber tavuğum? Ne güzelsin lan oğlum arkadaşlar bunlar var ya. 10 kiloyu geçik ha maşallah. He? Aa ye bakın buradan ye gel. Gel gel. Hadi yiyin bak tamam hadi hadi ama ha. Zaten kendi zor kalkıyor arkadaş gel. Hadi bakayım sizi bir besleyeyim gel. Gel aslanlarım benim be. Bunlar huzurun ta kendisi huzurun. Vay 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 vay. Gelin parti var parti. Parti var aslanlarım benim. Yiyin bakalım doyurun karnınızı. Aferin benim aslanlarıma. Aferin benim canlarıma. Vay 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 vay. Al güvercinlerim. Güvercinlerim yiyin bakayım. Vay Allah'ınıza kurban sizin be. Vay Allah'ınıza kurban sizin be. Bunlar huzur ya.
Vallahi billahi bunlarla uğraşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bana acayip keyif, huzur veriyorlar. Bak. Peki sakin olun. Köpekler de oradan çıldırdı mı bakalım? Marla, Marla rahat dur. Gel Marla'yı göster oradan, Marla'yı bak. Marla da oradan tavuğa saldırıyor, horoza saldırıyor bak. Marla elleme bakayım onları. Gelin şöyle etrafa iyice bir serpeyim arkadaşlar. Tamam mı? Hepsine bölük bölük veriyorum. Kazlar, ördekler, tavuklar, horozlar hepsi kavga edebiliyor. O yüzden böyle yerden yiyin bakayım, tamam. Vay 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 vay. Aslanlarım benim be. Aslanlar, tamam Marla. Horozu ellemeyin bakayım. Şu ispençleri çok dövüyorsunuz ya. Şu ispençleri ellemeyin bakayım ha. İyi yemeğiniz aslanlarım. <coughs> Yani işte bu manzara beni bitiriyor abi. Bu manzara beni bitiriyor. Bunlara her türlü yem feda olsun. Bunların canı sağ olsun bak. Ama öyle dediğime de bakmayın. Bunlar ocak kurutur. Bunlar var ya. Bu kadar yemeği yiyorlar. Bu bitiyor. Peşine gene istiyorlar. Durmak bilmiyor arkadaşlar. Acayip bir yem yiyorlar da. Yani zor da olsa dayanmaya çalışıyor bunlara. Yesin. Bunlar da bana ayrı bir keyif veriyor. Bu kadar işin stresin ardından bunlarla uğraşmak tüm böyle işimi, stresimi, her şeyimi alıyor, huzur veriyor. Bak şunları çek bak. Vay Allah'ınıza kurban be. Vay! Aslanlarım benim. Bunların uçuşuna bak. Memleket kuş görsün memleket. Tamam Jeki, sakin ol. Gel bir aralarına çıkalım arkadaşlar da. Şimdi benden tedirgin oldular. Marla da orada saldırıyor bak. Marla akıllı ol kız. Elleme bakalım ördeklerimi. Elleme bakalım ördeklerimi. İnin inin inin. Hadi bakayım aslanlarım. Tamam yavaş yavaş inmeye başladılar bak. Şimdi insinler. Benden de biraz çekiniyorlar ya. Rahat rahat yemek yesinler. Gelin dışarı çıkalım arkadaşlar. Tyson baba geldin mi hemen? He yakışıklı. Geç bakalım benden. Hayır Tyson sen gelme. Tyson dur. Şimdi ben geleyim oğlum, bekleyin. Şunu bir önüne koyayım da şunu, ne olur ne olmaz. Neredesin oğlum sen? Ha? Neredesin lan? Neredesin lan? Tyson. En son videoda demişsiniz Tyson ne kadar yükseğe zıplıyor diye. Vallahi arkadaşlar Tyson Scooby-Doo diye bir çizgi film vardı. İzleyenler bilir, aynı Scooby-Doo gibi bak. Ne oldu? Çok mu özlediniz babayı? Babayı çok mu özledi benim aslanlarım? Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Dur lan, mikrofonu kırdın. Mikrofonu bırak Tyson, dur. Mikrofonumu niye indiriyorsunuz oğlum siz? He? O mikrofon olmazsa nasıl video çekeriz paşam? Nasıl video çekeriz? Zara zara. Canlarım benim. Hadi gelin bakayım, gidiyoruz. Hadi gel. Koş koş. Koş koş. Olur. Hoppala. Hoppala. Dur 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 dur. Sıkıştırdınız beni, dur. Tamam tamam tamam. Hey. Hey bağıracağım bak. Sakin olun.
Bunlar o zaman yamyam bunlar ya. Bunlar adam yer bunlar. Bak aha kavga çıktı. Hey ellemeyin tosunu. Baron gel bakayım buraya. Baron da iyice erkek olmaya başladı. Yaş oturuyor ya arkadaşlar. Devamlı bir tosuna gider yapıyor, ona saldırıyor. Yavaş yavaş artık o karakter oturmaya başladı. Ellemeyin kızımı lan. Hey! Lucy'yi ellemeyin Lucy'yi. Lucy yatsın bakayım. <laughs> Çünkü kıskandın mı sen de? He bebeğim. Hadi gelin bakayım gel. Şimdi ilk olarak kimi alayım arkadaşlar? Reyna'yı mı Asya'yı mı? Karar veremedim. Ona da büyük ihtimal Asya'yı çıkarırım. Bir Asya'yı çıkaralım abi, ondan sonra Reyna'yı çıkarırız abi. Baksana abi. Asya da hemen saldırmaya başladı ki. Asya! Sakin ol kızım benim. Vay! Aslanım benim be. Anadolu'nun öz evladı öz. Sakin ol kızım. Abi yavruya bile saldırıyor ki bu. Nasıl olacak bu iş şimdi? Allah Allah. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya. Öpeyim kızım öpeyim. Aslan kızım benim gel. Tyson da Hector'la bak kuruldu. Oğlum geçen siz salık gibi anlaşıyordunuz, ne oldu? He? Oo, Reyna da Tyson'a saldırıyor. Vallahi bunların hepsi ekip olmuş. Bunlar yamyam tayfa. Bu tayfanın ismi ne olsun? Bunlara da bir lakap takın. Bu tayfanın ismine de bir şey bulun arkadaşlar. Onlara da bir lakap takalım. Hades baba. Çıtırım benim. Vay aslan kızım benim be. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz. Demeyi unuttum. En çok yorum atanların da yorumlarını ekranda paylaşıyorum. Şu anda görüyorsunuz. Yorum atan, yanımızda olan, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hatta dün birisi saat 11-12 falan gece. Ulan tek başına 150-200 tane yorum atmış. İsmi şu an aklımda değil, ekrana yazacağım. Vallahi billahi helal olsun dedim. Adam üşenmemiş, bir sürü yorum atmış. Teşekkür ederim desteğiniz için herkese. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ben şimdi o zaman ilk bir Asya'yı çıkarayım. Bir Asya'nın tepkisini ölçelim. Sonra Asya'yı ağaca bağlayacağım. Reyna'yı çıkaracağım. Karşılaştırmayı o şekilde yapacağız. İnşallah yamyam tayfadan bir sıkıntı yaşamayız da. Biraz ondan korkuyorum ben. Gene de gereken önlemleri alacağız. Hadi bakalım. Şimdi ilk Asya kızı hazırladım arkadaşlar. Hayır. Oo. Hey! Hayır Marla! Marla hayır! Tamam hayır. Marla da alıyordu lan. Marla tamam hey! Şşt! Sakin! Sakin! Oo, Marla eskiye dönmeye başladı. Tamam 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 hey! Bak şey! Biz nasıl çıkacağız ki şimdi buradan? Tamam. Marla sakin, Marla dalacak buna. Marla dalacak arkadaşlar.
Tamam Natasha gelme. Hayır kızım. Gelmeyin. Şimdi çocukları bir kovuşturmam lazım buradan da. Tamam tamam sakin. Sakin. Tamam aslanlarım benim. Oo, herkese saldırıyor ya bu. İşte. Tamam. Oo, hayır hayır hayır. Tamam tamam Marla hayır. Tamam. Tamam Marla hayır. Şşt. Sakin. Bekle bekle bekle. Bağırtmayın beni. Beni bağırtmayın. Abi ne olmuş bunlar? Bunlar var ya. Geçen böyle yapmıyorlardı var ya, Marla direkt dalıyordu. Hey Marla dibine girme. Marla dalacak Asya, haberiniz olsun. Marla. Baron yaklaşma. Tamam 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 hayır. Sakin. Tamam Marla. Marla tamam. Marla tamam. Hayır kızım. Tamam sakin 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 sakin. Sakin Marla dalacak abi. Marla tamam yaklaşma. Dur bir dakika Baron çık oradan. Gelmeyin. Bak bu barona kilitlendi vallahi. Barona dalacak gibi duruyor. Abi biz nasıl yapacağız ki şimdi? Keşke bu yamyamları kapasaydık ya. Eee Tyson'ın kapıyordu. Süslü sakın gelme. Süslü hayır. Süslü hayır. Git. Süslü de köpeğe bakmadan kucağıma atlar da o yüzden. Hayır Süslü. Süslü hayır git. Gelme. Abi bu başımıza bela oldu ya. Geçen gün arkadaşlar çıkardım da hatırlıyorsanız böyle değildi bak. Oo! Hayır tamam. Şşt. Baronu direkt kapmaya geliyor ki bu. Tamam bir dakika tamam tamam. Abi dört bir yanımızı sardı yamyamlar. Marla dalma kızım tamam sakin. Marla normalde böyle yapmazdı. Eskiden yapıyordu. Bak şimdi direkt saldırmaya çalışıyor bak. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Natasha girmedi bile. Şu anda bir sakinleştirmemiz lazım bunları da. Onun için bekliyorum arkadaşlar. Barona kilitlendi. Dur. Tamam. Şşt, tamam kızım. Hayır hayır. Hayır. Gel bakayım biraz daha yürüyeyim şöyle. Şu anda biraz sakinleştiriyorum köpekleri de. Dip dibe girmelerine hiçbir şekilde izin vermemem lazım. Hayır tamam. Asya direkt baronu da alacak. Bak.
Abi ne yapacağız şimdi biz? Kafayı yiyeceğim ya. Oo. Biz bunu bağlayamayız abi. Baksana. Hiçbir bağlanacak pozisyon gözükmüyor şu an. Çünkü diğer köpekler onu dalmaya çalışıyor. Asya dalmaya çalışıyor. Çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar Marla şu an arkadan bize sardı. Saldırmaya çalışıyor Asya'ya. Anlık kolluyor. Ben kızdım diye dalmıyor da ben kızmasam direkt dalacak. Hayır Marla tamam. Abi biz Reyna Meyna dedik de bu iş sakata geldi ya. Vallahi arkadaşlar. Hayır tamam hayır. Marla hayır. Marla hayır kızım. Marla. Şimdi Asya çok sert ya. Onun koltuğuna göz diktiğini hissetti herhalde. Çünkü Marla'nın lakabı kraliçe. O yüzden Asya'ya kuruldu bak. Asya Marla'ya bir şey demiyor ama Marla şu anda anını kolluyor. Benden çekinmese direkt dalacak. Bak. Gördünüz mü? Onu kolluyor. Tamam hayır. Şşt, hayır Marla. Marla sakin. Bir dakika bir dakika gel. Asya gel. Tamam. Tamam. Hayır. Şşt, hey. Sakin. Sakin. Hayır dedim. Bekle. Zaten buradaki asıl mesele ne biliyor musunuz? Burada iş köpekle değil. Burada iş bende arkadaşlar. Bu kadar köpeğin arasında hepsi biliyorsunuz baskın ırk. Bunların arasında köpeği ses göçürebilmek, diğerlerinin saldırmamasını sağlamak asıl mesele. Yani burada bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize, anladınız mı? Yoksa sen Dogo'nun Rot'un arasına falan getireceksin de dalmayacaklar. Kangal'ın arasına falan. Anladınız mı? Bunu başarabilmek asıl mesele zaten. Dur. Natasha hayır, girme dibine. Girme dibine. Bekle. Vallahi arkadaşlar ben şimdi Asya'yı kapatacağım. Niye derseniz abi bu Reyna'yla birebir karşılaştıramayız. Ben bu Asya'yı bağladığım zaman buna çökmeye çalışacaklar. O zaman da başımıza çok büyük sıkıntı alırız. En iyisi Reyna'yı çıkarayım şimdi. Asya'yı koyalım abi. Karşılaştırma başka zaman. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok büyük kavga çıkacak. Bir de bu da deli güçlü bir köpek. Ayıramayız sonra. Başıma bir dönüş bak. Marla'nın gözü bizde, gördünüz mü bak. Marla anını kolluyor bak. Benden çekinmese direkt alacak. Bekleyin tamam hayır. Şimdi sıra geldi. <laughs> Teksas'ın öz evladı, Amerika'nın öz evladı Reyna'ya arkadaşlar. Aslan kızım benim be. Erkek bozan cinsten karizmanın öz evladı. Şöyle dışarıdan gören onun dişi olduğuna inanmaz. Maşallah kızımda erkek karizması var ya. Aslanım benim. Şimdi ilk olarak şöyle diğerlerinin içine bir sokalım arkadaşlar. Bir gelsin bakalım, bir yerleri bir tanısın, koklasın. Tamam Reyna da sert de Reyna direkt Asya gibi dalmıyor mesela. Oyun oynuyor sonra dalıyor. Asya direkt dalmaya çalıştı. O yüzden bizi sıkıntıya soktu. Mesela bak Reyna Asya gibi şu an gider yapmadığı için diğer köpekler saldırmıyor. Bak da bu belli olmaz. Çünkü Reyna biliyorsunuz bazen kafese atıyor, aniden saldırıyor. Hatta bir ara bizim Tyson'da da kapışmıştı. O yüzden Her an böyle dakik silah gibi olmamız lazım. Takip etmemiz lazım. Şu an bir koklasınlar. Tanısınlar birbirlerini. Vallahi gönlüm istiyordu ki Asya ile onu tanıştırmaya ama öyle bir şey mümkün görünmüyor şu an. Bak Tyson uzaklaşıyor, gördün mü bak. Niye sevmiyor Reyna'yı? Onlar kavga etti ya. Tyson gel. <laughs> Tyson gel Tyson. Gel Tyson gel. Reyna ile Tyson birbirini sevmez. Bak Tyson da şu an kavga etmemek için dalaşmıyor. Hayır Reyna gel de. Gel kızım buraya. Gel aslanım gel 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 gel. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. İlk bir şeyler Reyna'yı bir gözlerim bölgeye alasın. Abi Asya ne yaptı öyle aklımızı aldı ya. Bir de Marla normalde sözümü dinler. Marla'yı çok iyi biliyorsunuz. Normalde hiç dalmaz yani böyle. Bu sefer Marla direkt dalmaya çalıştı abi. Benim aklımı aldı Marla. Niye böyle yaptı anlamadım. Demek ki Asya'yı kendine çok fena rakip görmüş. <coughs> Bir de dişi ya. Herkese gider yapıyor. Baskınlık kurmaya çalışıyor. Zaten orada Marla'mın sözümü dinlemesi bizim için çok büyük avantaj oldu. Dinlemeseydi eğer direkt dalardı abi. Direkt dalardı, sonra al başına bela. <coughs> Gel bakayım. Bu arada prenses nerede diye sorarsanız prenses evde arkadaşlar, haberiniz olsun. Dede prenses Mia evde. Yoksa prenses şimdi hemen burada saldırırdı Reyna'ya, Asya'ya falan, biliyorsunuz yani. O yüzden evde. Gel bakayım Reyna. Bir kafesten tanıştıralım Reyna ile Asya'yı abi. İsterseniz artık bir dahakine yamyam tayfanın hepsini kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Bir Tyson dursun dışarıda. Tyson çünkü gene çok bir şey demiyor. Ondan sonra Asya ile Reyna'yı bağlayıp tanıştırırım. Anca o şekilde olur. Şu an mümkün değil çünkü. Reyna gel. Sakin. Tamam Tyson sakin. Oo. Gel Reyna. Bunlar gene vuruldu gibi birbirine. Baron çık Baron. Dur bakayım. Tam da Asya için Reyna'yı umursamadı. Reyna da onu umursamadı arkadaşlar. Asya kafayı Baron'a takmış bak. Baron'a saldırıyor devamlı bak. Gel kızım. Bak. Reyna şu anda zaten o baskınlık kafasında değil abi. Gezmek istiyor. Gel kızım gel, gezdireyim seni gel. Gel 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 gel. Bir dakika. Geceye saldıracak gibi. Geceye saldıracak gibi. Gece gitti şu anda. Tüyleri kabarttılar. Helena şu an gerildi abi. Helena şu an gerildi. Kime dalsam diye bakıyor. Bir dakika. Çok girmeyin dibimize.
Reyna gel. Gel kızım aslanım benim be gel. Vay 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 vay. Hadi Reyna. Koş. Sakin. Hayır Natasha, Reyna ile oynama. Hayır kızım. Akıllı dur. Gel bir dışarı çıkalım bakalım Reyna'yı salmaya arkadaşlar. Gelin bakayım. Reyna gel. Aslan kızım benim koş. Koş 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 koş. Natasha. Hey! Bak az daha Natasha'yı kapıyordu abi. Natasha oyun olmaz Reyna'yla. Natasha köpeğe nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. Tamam Natasha çok dibimize girme kızım dur. Dur bakayım. <laughs> Hakim edelim de saldıracağı anda çekiyorum da. Yine de ne olur ne olmaz işte böyle hep takipte olmamız lazım arkadaşlar. Reyna gel. <laughs> Tyson baba. Aslanım benim be. Kaçın bakayım. İnşallah gece mece atlayıp peşimize gelmez de. Bir de onlarla uğraşmayalım şimdi. Bekle kızım bakalım. Şu motorun da farını açık unutmuşum arkadaşlar. Aslında onu gördüm de öyle dışarı çıkalım dedim. Bahane oldu bana da gel. <coughs> Bu sefer de diğer tarafa gidelim. Gelin bakayım. Hep arkaya gidiyoruz. <laughs> Kapıda bekliyor bizim yamyamlar. Reyna gel kızım. Aslanım benim be. Ala kız yok değil mi buralarda? Oo ala kız da şurada yatıyor. Gel bakayım alanın yanına gidelim. Oo gece atladık ya abi gene. <laughs> Gece sen de bir dur be. Süslüye bak. Süslü ne yapıyorsun kızım? Tele sıkıştırdın kafana. Hayır Süslü. Abi bir tane normal köpek yok. Gözünü seveyim ya. Lan asacaksın kendini oraya şimdi kızım. İn aşağı. Hayır Süslü hayır. Vallahi tırmandı oraya lan. Bunu askeri eğitim mi verdik? Bordo bereli gibi. Bak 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 bak. Ulan Süslü kızım düşeceğim bir yerini kıracağım bak manyak. Vallahi Süslü'nün de yeni yeni huyları çıktı bak. O da tırmanmaya başladı. Aa düştün hele aşağı. Sen akıllı duracağın yok kızım senin. Yaramaz kız. Çıkma oraya bir daha görmeyeyim. Gel bakayım Reyna. Abi Reyna'yı salacaktım gece geldi bak. Şimdi gece varken onu salamayız. Sanki Reyna geçen ala kızın yanına gitmiş değil mi? O zaman anlaşmışlardı. Reyna bir baskınlık kurmaya çalıştı. O zaman anlaşmışlardı. Ala kız ne haber kızım? He? Yatıyor muydun? Ala kızın keyfi yerinde. <laughs> Kızımın keyfini bozmayalım. Oo, ala kız kendine kuş yuvası gibi yuva yapmış. Baksana şuraya. Hı. Çok sokulma Reyna. Ya, koklasınlar abi bir. Dikkatli olalım.
Tamam ya şimdi salardım da onu aniden saldırır maldırır gece az önce orada gideri yaptığı iş riske girmeyelim arkadaşlar. Gece de bahçeden çıkıyoruz köpekleri salalım diyor, o da peşimize geliyor. Baksana şuna gece gece yaramaz gece seni gel. Hayır Reyna sakın. Allah kızımın keyfini bozmayın bakayım. Kızım yatıyor burada gel. Gel Reyna gel. Aslan kızım benim be. Gelin bakayım arkadaşlar. Dur gece yine bir şey yapacak mı acaba? Yok ya belki salarım oynar da. Yine riske girmeyelim. Reyna'nın sağa solu belli olmuyor. Aniden saldırıyor. O yüzden arkadaşlar ben bir dahakine bu videoyu yamyam tayfayı kapayacağım. Hepsini bir. Bir Tyson baba salık kalsın abi. Tamam mı? Ondan sonracığıma diğer türlü yaparız. Yani burada mümkün değil. Çünkü Asya benim aklımı aldı. Kapışırlar mapışırlar maazallah. Güçlü köpekler başımıza iş almayalım arkadaşlar. Gel Reyna hadi bakayım. Aslan kızım benim koş. Koş. Vay Allah'ına kurban senin be. Karizmanın öz evladı. Dur Ceki. Açılın bakayım. Oo, Zara hemen saldırmaya geldi ki. Oo. Nasıl gireceğiz şimdi içeri biz? Şişli. Dur en iyisi Reyna'yı kucağıma alayım abi. Geçin abi hayır. Gece gel. Gece geç. Hayır. Bekleyin orada bekleyin. Hayır hayır hayır. Dur bakayım hayır Süslü. Süslü hayır. Yanaşmayın Reyna'ya. Geç kızım. Gel. Aferin benim kızıma. Şimdi usul usul gidelim de. Kavga falan çıkmadan şu videoyu adam gibi bitireyim. Gel bak Süslü yoruluyor. Gel Süslü sokulma. Süslü ne kadar meraklı bir kız. Bak. Ulan Süslü için gidiyor için. Babam başkasını sevmesin sakın. İçin gidiyor. Gel bakayım Reyna buraya. Hadi kızım. Koş Marla gel. Bak Marla bu sefer Reyna'nın yanına hiç gelmedi. Bak Marla gel kızım gel. Gel Marla gel. Hadi kızım. Marla ile Reyna'nın da arası iyi değil. Onlar bir kere kapıştı arkadaşlar. Videosu da vardı YouTube'da yanlış hatırlamıyorsam. Marla ama hiç Reyna'nın yanına gelmedi bak. Reyna'yı demek ki rakip görmüyor pek. Marla gel. <laughs> Biz gidelim bakayım Marla'nın yanına. Marla gel. Gel kızım gel. Gel Reyna ile tanışayım bakayım Reyna ile. Aslan kızı. <laughs> Marla çok sert bakıyor yalnız. Dur Tosun dibine girme. Reyna da alacak. Bak Marla geldi şimdi. Marla kavga etmemek için uzaklaşıyor arkadaşlar. Çünkü daha önceki videoda mesela Marla gene aynı böyle yaptı. Reyna'yı salmıştım o sırada. Reyna bu sefer şımarıp Marla'nın üstüne çıktı baskını kurmak için. Sonra Marla da ona kızdı.
Şimdi o şımarmasın diye yanaşmıyor. Aferin lan benim kızıma. Akıllı kızım benim. Reyna, Reyna. Seviyorum o kızımı ben. Oh, Reyna çok güzel abi. Ah bir de diğerleriyle anlatsaydı ne güzel olurdu yemyem tayfanın arasında da. Marla mı arkamdaki? Dur Marla, hayır tamam kızım bekle. Yukarı kaldırmayayım da arkadaşlar Marla'nın yanında. O baskınlık ifadesi kavga ederim sonra. Marla nasıl bakıyor? Çok sinirli. Çok sinirli. Bak o da Reyna'yı sevmiyor. Gördün mü bak. Onu izliyor bak. Nerede kızım? Bak bir hamle bekliyor şu an. Ulan Marla ne oldu Marla? Kraliçe. Hayır tamam Reyna girme. Dibine girme. Ha bak şu manyaklara bak. Ulan şunu rahat bırakın şu Faysal'ı be. Dadaşa. Kızım. Dinleyen mi var bizi be? Dinleyen mi var bizi be? Neyse arkadaşlar. Bugün de Asya ve Reyna'yı dışarı çıkardım. Normalde gönlümde farklı bir video vardı onları karşılaştırıp ama nasip olmadı. İnşallah dediğim gibi bir dahakine isterseniz yorumlara yazın abi. Yap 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 diye. Yam yam tayfayı kapayacağım. Pitbull vs Anadolu Çoban Köpeği yapacağız. Hem de güzel bir video olacak. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.